Derviş Derneği olarak Afrika'dan Esselamu Aleyküm. Derviş Derneği olarak Afrika'dan yetim mazlum kardeşlerimizle beraberiz. Elhamdülillah şu an medreseleri geldik. Kur'an-ı Kerim dağıtacağız hediyelerimiz inşallah. Derviş Derneği Kur'an-ı Kerim Organizasyonu Çad iki bin yirmi beş bağışlardan dolayı teşekkür ederiz. Kur'an-ı Kerim Organizasyonu hayırseverlerimize her türlü kaza belalardan, musibetlerden muhafaza etsin. Rabbim yapmış olduğunuz bu hayratı dergah izzetinden kabul ve makbul eylesin. Hayırseverlerimiz Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, inayeti olsun inşallah. Rabbim dergah izzetinden kabul ve makbul eylesin inşallah. Teşekkür hayırseverlerimiz ve teşekkür dernek Derviş Derneği severleri. Selamu Aleyküm çok kıymetli Derviş Derneği hayırseverlerimiz. Kur'an-ı Kerim Organizasyonu Çad iki bin yirmi beş bağışlardan dolayı teşekkür ederiz. Elhamdülillah şu an Kur'an-ı Kerim tüm dağıtacağız. Elhamdülillah bugün elhamdülillah hediyelerimiz medreseleri geldi Kur'an-ı Kerim inşallah. Şimdi tilaveti Kur'an-ı Kerim elhamdülillah. İkra Kur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.